Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Conquerors iki nokta sıfır modunda Türkiye moduyla başlayacağız arkadaşlar. Türkiye ile oynayacağız yani. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye ile başladık. Şu anda Suriye'de iç savaş var. Bir de sırada biz şu anda on dört. Oy, biraz gerideyiz. Rusya'da herhalde iç savaş olmuş ve Gürcistan da olmuş. Şu anlık böyle. Böyle Avusturya biraz İsviçre'den almış gibi. Bura ne? Şu ülke Lüksemburg. Tamam. Şöyle bu bayağı ben tur atlayacağım arkadaşlar. Böyle iki bin yirmi beşe kadar, bir dakika. Tamam. iki bin yirmi beşe kadar falan bir bekleyin siz. Arkadaşlar şöyle bir bir milyon yüz kırk bin falan yaptık. Tamam. Şimdi aga benim şu anda planlarım şöyle Suriye ile şu Y P G'yi alsam bana yeter. Ondan sonra Ermenistan'la Gürcistan'a karışmayacağım. Hep şu Avrupa tarafından alacağım. Yunanistan'a karışmayacağım. Sonraki bölümlerde böyle finalle çok yaklaştığımızda bir bölüm iki bölüm kala falan Yunanistan'ı da alırız. Yunanistan'ı neden almıyorum? Çünkü Türkiye'nin şeklini bozuyor ya. O yüzden. Ama bilmiyorum yani, belki alabilirim. İlerideki düşüncemle şimdiki düşüncem bir olmaz. Şimdi Rusya ile eksi dört. Aga Rusya ile şu anda ilişki geliştirmem gerekiyor. Çünkü
Canı çoğalıyor ayının.
çünkü ilişki geliştirmem gerekiyor ki yani Rusya bana saldırmasın, müttefiğim olsun ki hiç kimse bana saldırmasın falan. Her bölümü o yüzden geliştirmeye çalışacağım. Bu videonun devamı için arkadaşlar bir like istiyorum. Aga şimdi şuradan istikram, istikram edilebilir nüfus, istik, istihdam edilebilir nüfus. Şöyle hemen Aga seçim var bugün. Para şu anda sekiz, sekiz bin sekiz yüz yetmiş dört bine kadar indi. Normalde iki milyon yapacaktım ama zor. Hem de kasıyor yani. Hem videodan dolayı olsun. Hem de paradan dolayı falan. Aga bu yeter bence ya. Şimdilik. Hani Bulgaristan'a bu net yeter. Bu, Bulgaristan adı. Bulgaristan bir an adını değiştirmiş sandım. Şöyle bütün orduları oraya çekek. Hemen çekip geliyorum. Şimdi Bulgaristan'a ilk savaşımızı açalım. Şöyle. Tamam, tamam. Şunu yedekte bulunmak için oraya gönderiyorum. Ve devam edelim. Şu anda Bulgaristan'ın artı yüz dokuzunu aldık. Yüzde dokuzunu. Aga bu oyun bak çok güzel. Mesela bir ülkenin tamam Age of History'de bir ülkenin tamamını almak zorundasın ama bu oyunda bir ülkenin yarısını aldın mı direkt hemen alıyor. Ama herhalde Bulgaristan'da böyle bir şey yok. Ya da olabilir. Aga. Ur. Az kalsın tur atlıyordum. Şunları gönderemiyorum. Ya hayırdır ya. Bak şimdi.
yüzde kırk altısını aldık. Devam edelim. Şunlar bu arada saldırarak.
Ne
Pleven. Aga bu arada Türkiye serisi bittikten sonra Osmanlı ve başka ülkelerde yapmayı düşünüyorum. Yani tek Türkiye ve şey değil yani Osmanlı. Bak direkt aga. Bak normalde burayı almadık, burayı almadık. Direkt burayı alınca bütün ülkeyi almış oluyoruz. Bu oyun daha kolay. Anladınız mı şimdi? Hemen şöyle küçük ülkeleri alalım. altı dakika olmuş. Hemen şu Makedonya değil mi bura? Aynen, Makedonya Cumhuriyeti'ni aldıktan sonra videoyu bitireceğim. Lan telefon çalıyor, bir dakika. Aga bir dakika. Tamam. Direkt saldır. Zaten üç şey. Bak mesela bazı ülkelerde yok ama öyle bir şey. Ama çoğu ülkede var diye biliyorum ben. Şuraya da saldırak mı? Ya da aga. Ben şu Makedonya Cumhuriyeti'ni alıp ayırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşmek dileğiyle. Son Türkiye'nin hali böyle.
Böyle sayılır mı?
Ya ne alaka ya? Bir sus, videodayız. Lan dur sene küçük. Ona bak. Son Türkiye'nin hali arkadaşlar böyle, görüşürüz. Bay bay.